Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Arda ve bu videomuzda sizlere nasıl bir videoyla beraberiz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere YouTuber olmak isteyen ve YouTube'a başlamak isteyenler için çok güzel ekipman önerileri vereceğim GittiGidiyor uygulaması üzerinden. Videoyu izlemeye devam edin. Uygun fiyatlara birbirinden güzel ekipmanlara sahip olabileceksiniz. Evet arkadaşlar, açıklama kısmında da linkini bıraktım. GittiGidiyor uygulamasını indirip sizler de vereceğim bu ekipmanları satın alabilirsiniz. Bu arada şunu belirtmek isterim. Açıklama kısmındaki linki eğer e, şu anda iOS'tan izliyorsanız App Store'a yönlendirecek. App Store'daki GittiGidiyor'u, Android'den izliyorsanız da Android'deki GittiGidiyor'a yönlendirecek. E, tek link üzerinden hangi cihazsa ondan girebilir, indirebilirsiniz. Hiçbir sorun olmaz. Evet arkadaşlar, şimdi GittiGidiyor uygulamamıza girdik. Bu arada Şubat indirimleri var. Birbirinden güzel Şubat indirimleri var görmüş olduğunuz gibi. E, şöyle göstermek isterim. Şubat fırsatları ebebek mağazasında e, bilgisayar, tablet fırsatları var. Bir sürü bir sürü çeşit fırsat var. Ben bugün sizlere YouTuber olmak isteyenlere e, uygun fiyatlı arkadaşlar, biliyorsunuz dolar dolar belli kaç oldu, artıyor düşüyor falan. Bu dolar kuruna rağmen arkadaşlar size güzel bir kulaklık dizeceğiz. E, mouse dizeceğiz. Kendimde kullandığım mouse bu arada on numara bir şey. Işıklı mışıklı uygun fiyatlı bir tane mousepad ve bir de güzel mekanik klavye inceleyeceğiz. Evet, bu arada e, uygulamayı indirdikten sonra size isimlerini bir iki üç dört diye sıralayacağım bu ekipmanların. Onun isimlerini gelip buradan aratarak sizler de e, satın alabilirsiniz. Evet, birinci ürünümüz arkadaşlar Rampage'in bir kulaklığı, görmüş olduğunuz üzere ledli ve gayet şık duran, ses kalitesi gayet iyi olan bir kulaklık ve e, ücretsiz kargo, yani iki yüz T L yüz doksan dokuz doksana bu güzelim kulaklığa sahip olabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz üzere R G B diyor zaten. E, yüzde yüz orijinal ve gerçek ürün arkadaşlar, gördüğünüz üzere marka e, Rampage sıfır ürün. Siyah renkli ve mikrofonlu arkadaşlar bu arada görmüş olduğunuz gibi. İlk ürünümüz buydu. Şöyle gördüğünüz üzere hani bu bakın şey detayı bile var. Mikrofon ucunda ışık led olayı bile var. E, gayet hoşuma gitti bu kulaklık. Sizler de bu kulaklığı Rampage R M K yirmi sekiz olarak aratıp alabilirsiniz. Evet, geldik ikinci ürünümüz arkadaşlar. Biliyorsunuz mekanik klavye fiyatları belli. Razer bin lira, iki bin lira, bin beş yüz lira, üç bin liraya kadar mekanik klavye var. Fakat size tavsiye edebileceğim yine Rampage üzerinden gidiyoruz. Rampage'in R M K serisi. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere gayet güzel şık tasarımı ve ledleri olsun. E, bileklik desteği, en önemli şey bileklik desteği olsun. E, gayet güzel bir klavye böyle görebilirsiniz. Şöyle diyeyim, ücretsiz kargo bu da aynı şekilde ve üç yüz yirmi T L'ye sahip olabiliyorsunuz. on numara bir klavye arkadaşlar. Şöyle daha detaylı bakmak isterseniz yakınlaştırıp da bakabilirsiniz uygulamaya girdikten sonra. Gayet güzel bir klavye. Üçüncü ürünümüz arkadaşlar, benim de kullanmakta olduğum şu anda ve yaklaşık bir yıldır kullanmakta olduğum, hiçbir şekilde bir kötü özelliğini görmediğim Gamepower Bane serisinin bir gaming, yani oyuncu bir mouse'u. D P I ayarlarını olsun, hatta özel uygulaması bile var. Bunu aldıktan sonra özel uygulamasını indirip e, renk ışık ayarları yapabiliyorsunuz. E, mouse'u bir şeyler atayabiliyorsunuz. Gayet güzel bir özelliği var. Bu da aynı ücretsiz kargo ve yüz on T L. Ben de yanlış hatırlamıyorsam e, bir yıl önce yüz yirmi T L civarına almıştım. Şu an burada yüz on T L arkadaşlar. Yaklaşık bir yıl önceki fiyatından daha ucuz alabiliyorsunuz şu anda.
Gördüğünüz gibi bakın buradaki tüm klavyeler var ya, buradaki hepsine bin basar, öyle diyeyim size. Hem daha uygun fiyatlı hem de daha güzel. Şu an ben de zaten bunu aktif olarak kullanıyorum. Evet, şimdi geldik arkadaşlar son ürünümüze. Son zamanlarda biliyorsunuz ışıklı mousepad'ler, ledli mousepad'ler çok moda oldu ve çok uygun fiyatlı size bunu bulabildim. yüz otuz iki lira görmüş olduğunuz gibi. Gayet güzel ve bayağı tüm masayı kaplayacak, mouse'unuzu da klavyenizi de içine alacak. Ee, gördüğünüz gibi bakın yetmiş sekiz santime otuz santim bir uzunluğu var. Bu da aynı şekilde ücretsiz kargo. Bu arada ben siparişini verdim bunun. Gelmesini bekliyorum. Hepinize gerçekten tavsiye ederim. Ee, çoğu yerde görüyorum bundan daha dandik ürünler yüz seksen, iki yüz lira, beş yüz liraya, bin liraya kadar var. Burada yüz otuz iki liraya en ucuzunu size bulabildim ve aynı şekilde yine ücretsiz kargo, yeni açılmamış kutusunda gördüğünüz gibi. Gayet şık bir ürün bu da. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Açıklama kısmından hemen sizler de GittiGidiyor'u Google Play Store veya App Store üzerinden indirebilirsiniz. Tek linkten ikisine de iki cihaz içinde ulaşabilirsiniz. Gayet güzel indirimler var. Şubat ayı indirimini kesinlikle ve kesinlikle kaçırmayın. Bakın burada onun dışında örneğin şu anda bakın ee, bir Bluetooth'lu kulaklık gördüm. Bayağı hoşuma gitti. Hemen bir tıklayayım dedim. Bu da ücretsiz kargo ve yüz liraya yüzde otuz beş indirime gelmiş. Bunu da alabilirsiniz vallahi. Ben de bunu şimdi gördüm. Dışarıda yürüyüşte vesaire bunlarla şey yapabilirsiniz rahat rahat. Ben de şu anda kulak içi kulaklık kullanıyorum Xiaomi'nin. Xiaomi'de alabilirsiniz isterseniz. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadardı. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Linki açıklama kısmında mevcut. Hemen tıklayıp indirebilirsiniz ve bay bay arkadaşlar.